Türk İslam camiasında, aleminde büyük bir bölümünde kutlana gelen bir Nevruz Bayramı geleneği vardır, geleneğimiz vardır. Türkiye Cumhuriyetlerin tamamında ve komşu ülkelerde güzel bir şekilde kutlanan bir bayramdır. Tabiatın uyandığı yeni yılın, baharın gelişi demektir. Yeni yılın başlangıcı demektir. Şimdi Nevruz Bayramı adı üstünde Nevruz yeni gün diye adlandırılan bir bayram. İnsanların tabiatla canlanması, coşması, yeni bir hayatın, yeni bir ruhun bütün kainata hakim olması demektir. Ve insanlar özellikle bizim bu yöremizde, Iğdır'ımızda Nevruz geleneklerinin birkaç parçada, birkaç bölümde <clears throat> sayılabilir. Bunlardan bir tanesi mezar ziyareti veyahut namı diğer ölü bayramı, kabir üstü. Şimdi herkes kendisi için bayramı yapacak ama kendi bayram etmeden önce ölülerini sevindirmeye amaçlıyorlar. Herkes kendi ölüsünün mezarına gidip onu da bir ruhunu şad etme için bir şeyler yapıyor. Yiyecek bir şeyler yapıyor. Efendim dağıtılacak bir şeyler getirip dağıtıyor. Fatiha okuyor, Kur'an-ı Kerim okuyor. Mezarların bakımı yapılıyor, yenileniyor.
Şimdi insan ancak o şekilde motive oluyor. İnsan o şekilde rahatlıyor. Yani ölülerimin ruhlarını sevindirdim. Bundan sonra bayram yapma sırası bizdedir diye. Bugün de burada işte çekimini yaptığımız bu ölü bayramı, kabir üstü geleneğini Iğdır Asri Mezarlık'taki şehitlerimizin mezarlarında, şehitlikte çekiyoruz. İnşallah onlara gidip bir Fatiha da okuyacağız. Rabbim ruhlarını şad etsin hepsini.
Bugün bayramdır.
Həyə atamız gələcək indi, bayramı mübarək olsun abla.
Bayram mübarək olsun bacı.
Oo, balalarımız gəlib. Balalar, bayramınız mübarək olsun. Hoş gəlibsiniz. Necə necə bayramlara, sağlıqla, hoşgörüylə.
Ata, sən də xoş gəldin. Buyur gəl otur. Ata, gəlin buyurun, belə geçsin.
Sağ ol oğlum, sənin də bayramın mübarək olsun. Necə necə bayramlara.
Bayram mübarək.
Sağ ol baba.
Sağ ol gəlinim, sənin də bayramın mübarək olsun. Necə necə bayramlara.
Bizə bir anlat da bu Nevruzu, bayramı, gələneyi.
Bala, bayramı bana sordun, ben de bayramı size izah edeyim. Bayram Türk devletlerinde olduğu gibi Iğdır'da da yoğun bir şekilde kutlanmaktadır. Bayram, baharın gelişi, çiçeklerin açışı, kuşların cıvıltısını simgeleyen bir gündür. Bayram, hoşgörünün, güzelliğin, kardeşliğin, barışın, sevginin, saygının, küskünlerin barıştığı bir gündür. Bu bayram atadan dededen bize bir miras kalmış. Biz de bu mirası sizlere bırakacağız. Nevruz bayramında ilk haftasında Yeddi Levin olayı vardır. Yeddi Levin olayında Yeddi Levinde çerez alarıq, çerezi getirer eve, büyük bir tepsinin içine tökerik. Evin büyücü o tepsideki çerezi karıştırar, hepsinden şey eder, karıştırar. Karıştırdıktan sonra evdeki bütün herkese paylarını bir bildiğimiz hemen bir kabla herkesin payını böler. Böler verer. Artı yumurta olayına da gelince yumurta da bizim Iğdır'da bayramımızın olmazsa olmazıdır. Yumurta olayında da mesela yumurtayı her evde olduğu gibi Iğdır ve çevresinde boyarlar. Boyadıktan sonra komşularının çocuklarına filan hepsine ikram ederler.
Aha gel yumurtamı. Al. Ali hazır mısın? Gel kardeşim benim. Gel kardeşim sen de.
Nevruz küskünlerin ve dargınların barıştığı güzel bir gündür.
Qardaş, bayram mübarək olsun.
Değil mi kardeşim? Bayram mübarek. Bayram mübarek. Ol kardeş.
Qardaş bayra.
Ay qardaş, ay qardaş, bu gözəl gündür, Nevruz bayramıdır. Belə gündə küsmə olmaz ki. Hələ bir barışın görək.
Ay xanım, bax o yeddi ləbini gətir, payımızı böl və uşaqların payını ver, haqqını ver. Buyur. Balalar, qalxın oturun, hanım çərəzinizi bölsün. Hanım bunların çərəzini böl ver. Çərəziniz bölündü, istəyən burada yesin, istəyən götürsün evinə. Xanım biraz da ondan ayır. Dışarıdan şimdi çocuklar gelecek mendil atmağa.
Tamam, ayırmışam onların payını.
Ayırıp sen onları. Aha kapı çalındı bak. Götür onların payını da ver.
Ay nənə, kimdir qapımızı çalan?
Şşş, durun uşaqlar yeddi Levin paylarını istəyirlər. Götür bunlardan birini.
Bir nənəm papaqları aldı, içəri götürdü, indi gətirməyə.
Ha, elə şey mi olar? Yıllarımızın adətidir. İndi içinə bayramçalımızı qoyacaq. Bu mənim dədəmin dədəsinin dədəsinin dədəsindən dədəsindən də öncəydi.
Gelin götürün.
Vay dede. Ayağı ne kadar çok koydu be.